Sizler de Perdijital üzerinden hızlı ve güvenilir bir şekilde benim referansımla epinlerinizi alabilirsiniz. Sitede sadece Valorant Point değil, her türlü epin var. Yorumlara ve açıklamaya bıraktığım linkten gidip kayıt olarak bana çok büyük destek olursunuz. Alışveriş yaparak da güvenilir bir şekilde epinlerinize sahip olabilirsiniz. Var, yıllardır var. Bak bu Perdijital 2016'dan beri var. Bak.
Sabahleyin kalkarım. Bir kadeh viski içerim.
Genç yeteneklerin hunterlığını, avcılığını yaptığımız o seriye hoş geldiniz bugün sizlerle birlikte. Yanımızda yepyeni bir genç yetenek var. 13 yaşında Immortal 3'ü görmüş ve Instagram'da milletten linç yemiş. Biliyorsunuz bizim millet böyle otoboku linçlemeyi sever yani. Hani zanaat bir havuç olsaydı herkes kilo kilo alıp götüne sokardı.
Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah,
O zaman hastasından hızlısına kardeşimizle birlikte İstanbul sunucusunda şöyle bir eğimine bakalım, nasıl oynuyor, ne yapıyor. Bu genç yetenek videolarına sizler de katılmak istiyorsanız yorumlardan nickinizi atabilirsiniz, rankınızı yazabilirsiniz ya da bana Instagram'dan takip edip yazabilirsiniz. Heyecan var mı heyecan?
Çok var abi ya.
Kardeşimiz şu an Yücelik 2 ama geçen sezonu Immortal 2 150 küsur arada bitirmiş. Yani yeni sezon benim için de çok kötü geçiyor açıkçası. Yani yeni sezon başladığından beri aptal aptal insanlar geliyor.
Moral bozuk olunca ne oluyor? Surat çöküyor abi. İşte laşkaları göre göre, şeytanileşmiş, şeytanın kılına girmiş, insan kılına girmiş olan şeytanları göre göre surat çöküyor. Yoksa normalde Allah'a çok şükür yakışıklıyız. 10 numarada karizmamız var. Okey.
Final Boss Reis kardeşim, videoya hoş geldin. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Hoş buldum abi, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de, ne yapayım? Kaç yaşındasın? 13 mü? 13 ye.
13 abi.
Lan bir senin kadar yaşamışım ha valla. Yiğit kardeşimiz oyuna bölüm 8'de başlamış ve Valorant'tan önce de Fortnite oynuyormuş. Bir Fortnite oyuncusu Valorant'ta kolay kolay oynar yani bu arada. Oynar. Nerede rank kasıyorsun? TR'de mi?
TR'de abi. Abi çok ping çıkıyor bende ya. Bir de Denizli'deyim ya. Altyapı falan yok.
Baktığımda senin pingin benden iyi ama ben 21 alıyorum, sen 17. Peki solo mu rank kasıyorsun yoksa duo falan giriyor mu milletle beşli meşli?
Sola giriyorum ya. Sola daha iyi oluyor.
Final Boss Reis yap oğlum şovunu. Sendeyim oğlum.
Close side'da Chamber mid'de.
Tık. Hadi oğlum. Sağ klik bum. Aa, beni dinleme, beni dinleme.
Last side içinde.
Enti kaldık sobaya.
Bomba sana aç.
Eyvah. Ne yapıyorum? Tekeri patlamış kamyon gibi bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapıyor.
Sarhoş gibi oynuyor ya.
Gelmez herhalde arkaya.
CT aldım abi ben.
Ya timing'e bak kanka. Bir smoke atayım dedim adam. Bu tür klasik bir side push atıyoruz. Perdeyi atıyorum. Dümdüz giriyoruz. Fight'tan da korkmuyor. Çıkıyor. ISO'yu da vuruyor. Ben plant'i ortaya alıyorum. Biraz açıkta olsun. Main'den de kesebilelim diye. Kardeşim de beni koruyor olası bir çıkışa karşı. Öldü. Peki pingin iyi olsa yabancı sunucuya girer miydi? Daha iyi rank kasabileceğini düşünüyor musun orada?
Girerim abi ya. Düşünüyorum.
Double geliyor kanka. 40 double double 40.
Woohoo!
Tamam, ben de double.
Baba çıktı vurdu. Double'a da bir one tap.
Bilemez ya.
Arkadan gelsin, arkadan vurayım onu. Helal. Takımda flash olmadığı için site girmek bizim için çok elzem bir durum. Girerken Yiğit kardeşim sağına soluna bakmıyor. Oğlum o angle'lara dikkat et. Bak vallahi böyle çökerler.
Bak kanka ne olacaksın ama ya.
Gel.
Adam geliyor beni vuruyor ama. City lan sanki.
Arka.
Arka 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 arka.
Oğlum timing'e bak.
Bu el bana yazar.
Hayır.
Abi ben çok heyecanlanıyorum ya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Allah inşallah açılır olmadı.
Normal, rahat ol. Olmadı bir maç daha atarız, sıkıntı yok. İkinci maçı da atacağız deyip biraz heyecanı düşürmeye çalışıyorum ama tabii ki doğal olarak yani ilk defa birlikte oynuyoruz. Çocuk heyecanlı, videoya çıkıyor, bir kitle izliyor vesaire vesaire derken hata yapmamaya çalışıyor derken kendi oyununu da rahat oynayamıyor. Sonuçta 13 yaşında bir çocuk odada. B-side'ı aldık kardeşim benim kadar şanssız olduğu için 4 kişinin içinden ISO ultisi yiyor. Beklenmeyeni yapmak için önde karşılıyor ama ISO da onu önde karşıladığı için daha rahat vuruyor. Ya tipe bak. Kardeşim şöyle bir destur bismillah çekiyor. Sayda double satchel'ını atıyor. Ama ve lakin Clove hem bizim Jet'i hem de dönüp bizim Raze'i vuruyor. Unlucky dediğimiz bir round daha. Rakip bu sefer hiç yapmadığı bir şey yapıyor. Önde pick alıyor ve gene bizim oğlanı vuruyor. Ulan oğlum. Burada bir fake işi yapıyoruz. A fake B oynayacağız. Bizimkileri gönderiyoruz A'ya. Ben de gidiyorum lurkümü atıyorum B'de. Burada ISO'nun kalkanını kırdığını anlayınca hemen ultisine koyuyor. Mantıklı bir hareket yapıyor. Gidiyor killini de alıyor. Chamber'la birlikte onların base'den B'ye sızıyorlar. Aferin, güzel bir gameplay, güzel.
Daha ultisi açık zaten.
Helal oğlum. Gel arkadan abine. Aa!
İyi. Helal lan.
Yalana bak.
Sol duydun mu?
Eyvah.
Sollu sağ.
Çok hızlı düştü.
Ohoho. Evet, gökten yaprak yağsa ağacı bu kardeşimizin kafasına düşer herhalde. Sürekli <laughs> unlucky ölüyor. <laughs>
Arka gelebilir kanka. Aa gördüm.
Bağırma. Burada da gene A'ya girdik ama çok sıkıştık. Adamlar Kayo ultisiyle üstümüze bastırdı. Bir yerden kapatamadık. Round'u verdik.
Geliyor.
Ölmüyor bir de ölmüyor.
Bu maç bana yazar abi ya.
Ben böyle geçiyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum daha bitmedi lan 8-5.
Açıyorum.
Tüh. <laughs> Timingler mükemmel. Ne gördün de taradın? Senin timingini.
O da yakın.
Bolun arkasında.
Hadi lan. Helal lan, nice. Güzel. Maçın son bölümlerine geldiğimizde güzel bir comeback attık. Uzatmalara götürdük. Uzatmalara giden serüvende kardeşimizin de katkısı oldu. Yani maçın sonlarında daha iyi oynamaya başladı. Böyle roundlarda cross tutuşlarını, çıkışlarını, rotate atarken dönüşlerini vesaire size göstereyim. Sizler de kendiniz yorumlayabilirsiniz bu arada yorumlarda hani neyi eksik, neyi fazla, neyi iyi, neyi kötü.
Kalan son oyuncu.
Mesela burada rotate atarken midden değil de base'den atsalar daha mantıklı. Yani ufak tefek şeyler ama etkiliyor tabii maçı.
Sayda.
Daha gibi ya.
Gitti gibi. Evet, ilk maçı bu şekilde bitiriyoruz. Son roundda da güzel bir imzasını atıyor kardeşim, oyununu oynuyor. İkinci maça geçiyoruz. Oğlum 20 kere ölmüşsün lan, ah lan. <laughs> Evet yani çocuk o kadar şanssız ki ikinci maçı da onun povundan alacaktım ama bu oyun tekrar zaman aşımına uğradı ve sürümle uyumsuz olduğu için görüntülenemiyor diyor. İndirdim ama izleyemiyorum, öyle diyeyim bak.
Peltekliğim var. Peltekliğimi düzeltmeye çalışıyorum. Şu an var ya çenemi kasarak konuşuyorum. Normalde böyle hafif çenem sağa kayıyor. Çenem kırık biliyor musun?
Yumruk mu yedin lan çeneye?
Anlıyor musun? Evet. Kanka Denizli'de oturuyorum biliyor musun? Ayı gibi bir çocuğu karşıma verdiler. Ringdeyiz tamam mı? Çocuğa sadece iki yumruk attım. Sadece iki yumruk attım. Bak bana böyle tüm gücüyle vurdu. Bir hemen alttan geçtim yumruğun tamam mı? Yumruğu koydum soldan. Bir tane daha vurdu. Onu da dojladım. Bir aparkat koydum. Çocuk bayıldı tamam mı? Orospu çocuğu yediremedi. Dışarı çıktık. Ben gidiyorum böyle eve doğru. Tek başıma takılıyorum her zaman tamam mı? Hiçbir arkadaşım olmaz yanımda. Asosyalim falan zaten. Bu geldi tamam mı? Beni böyle omuzumdan çekti. Önüme döndürdü. Bir koydu çeneme. Çenem kırıldı orada ama. Yok aklıma değil ama.
Vay piç.
Kahve.
Orospu çocuğu. Ben dedim senin ananı sikeyim. Ya zaten 90 kilo. Ben o zamanlar 50-60 kiloydum ama koyayım.
<laughs> Bu nasıl bir siklet oğlum? Böyle bir fight mı var?
Kanka ne bileyim ben çok iyi dövüşçüydüm biliyor musun onlar?
Oo bir dakika bir dakika beyler, özür dilerim.
Kardeşim şöyle bir oturtma attım ama.
Öleceksin ama.
Hemen kapattım.
55 55 bir tane daha, bir tane daha. Heaven vardı bir tane daha.
Geliyorum beyler. Tekrar geliyorum, vazgeçtim.
Nice, Heaven vardı bir tane.
Helal olsun.
O tek attı. Heaven'da var.
Önüne.
Tarıyor ya. Helal olsun.
Nice, helal.
Oyna
Şerif vardı
Rahat ol.
lan amına koyayım.
galiba. Şerif var birinde. Birinde şerif var.
Bende solda en sol.
Ameliyat falan da olmadım.
Hah.
Ameliyat falan da olmadım ama sadece çenemi taktılar. Pelteklik oldu.
Benim bir taktılar ne amına koyayım.
Benim ne güzel ne güzel oğlum şey lan <laughs> kanka çatlak var galiba tamam mı?
<laughs> Sen Lego musun ama çenemi taktılar mı?
Diksiyonum var ne güzel konuşabiliyordum. Orospu çocukları sevimli peltekleştirir.
Adamı peltek değil. Ah lan üzüldüm lan adama.
Pompalı olabilir ya yakın.
Allah üzüldüm. Adamın niye çenesini
Bak kimse yok.
Ne silah verdin reis?
kırdınız amına koyayım ya? Arka var beyler.
Yakın.
Heaven çıkar. Heaven çıktı. Heaven çıktı.
Burası yakın.
Vay babayım.
Heaven işte, Heaven o Heaven.
Çok iyisin.
Sohbete daldık, oyunu unuttuk oğlum ya.
Ah lan aldı.
Buradan. Allah sizi.
Nice lan.
Oturtacağım tamam.
At bence istiyorsan.
Arkaladım abi ben.
2 2.
Lan oğlum!
3
Yapma be.
Kanka
Aldı aldı hepsini bekle.
Al lan eli. Hadi oğlum.
Vandal var önünde.
Busun oğlum.
Bir can, bir can, bir can.
Altında tam altında tam altında tam altında.
115.
Helal lan nice.
Bak beyler şu anda zorla konuştuğum şekli tamam mı?
İster belki mesela.
Bak S falan spike spike satın alma. Şimdi de normal konuşmam. Satın alma spike. Fark var mı?
Ya siktir et ya.
Yo. Aynen.
Aynen mı? Çok fark ediyor mu S Peltek'te?
Yo.
Smoke. Attığım zaman atacağım smoke.
Helal.
Sağa sola dikkat edin. Yakın yakın beyler yakın.
Oo.
Nice. Helal. Ultin de geldi Deadlock. Enti. Nice oğlum.
Heaven heaven oturdu.
Evet.
Sol köşe. Helal.
Helal.
Lan var ya her şeyi attım adamın suratına.
Bak
Eline sağlık abi.
Paket kaybım var ya.
Eyvallah kardeşim senin de.
Paket kaybım var. Aman aman.
O ne kanka?
Şey, sigara paketimi kaybettim.
<laughs>
<laughs>
Onu. Doğru doğru biraz budur. Ne
Dönelim dönelim dönelim.
Dön dön dön.
Kanka ben alayım ben alayım ben alayım. Hadi kazamız mübarek olsun. Onu da vur Deadlock.
Vurdum kardeşim. Ona şöyle bir şey yapayım takılsın orada.
Bak aynen öyle aynen.
<laughs> Bir de açılmış ama.
Oy.
Nesi kırık eğim. Yap bakayım şovunu.
Şeye açık.
Öldü.
Açık.
Öldü. Helal lan.
Nice oğlum.
Çene eğim. Helal. İkisi de burada.
Ölme ölme geçirmeyeceğim sana ölme.
Eyvah.
Hani yetmeyecek zaman?
O ne?
Ayşe.
One way attı kendine. Oo.
Çözemez.
Oynadı o zaman onunla biraz.
Smoke'un bitmesi lazım. Helal.
Helal lan. <laughs> One way attı amına.
Eşek ya.
<laughs> Lan oğlum ya. Biraz daha rahatladın gibi ama değil mi şu an?
Kafaları.
Biraz ilk başa göre.
Evet abi ya. İki yaş açıldım
Ben hemen
Kanka şuradan jet çıkarsa geçsin bu arada. Şuradan jet
Oğlum bir susun çocuğu duymuyorum ya.
Kanka yine shift başlayalım, yine shift
Bir bağırmayın ya.
Ben kör.
Smoke lazım Omen smoke lazım Omen.
Bekle.
Ya bu ne yapıyor?
Arka bir arka.
Arka geliyor. Ya ne yapıyor oğlum bu?
Backside backside. Beyler ne yapıyorsun?
Allah seni kahretsin. Üçü de buradaysa o zaman bombayı aldın ulti.
Dönün. Omen ultiye dönebilirsin.
Oğlum bacağıma bacağıma
Aynen aynen.
Dön kanka sen şimdi.
Attı ultiyi.
Ben burada biraz sikişeceğim ondan sonra döneceğim.
Sik.
geldi. 136 Vice.
Ananı s**.
O ulti de gitti.
Enti hocam.
Aşağı atlayarak keşke yapsaydım ama.
Eyvah rezileyim.
Nasıl bir ulti amına?
Geliyorum.
Yakın Heaven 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 çıktı Heaven çıktı. Sağa yürüdü beyler. Sola yürüdü pardon şuraya. Helal.
Helal. Sizi duymuyorum ama bakın susmuyorlar bir saniye.
Sigara paket kaybı.
Bana bu drop at.
Aa!
Oo.
Final boss yap oğlum şovunu. 13 EO. Genç yetenek.
Sola çıkacak, sola çıkacak ama. Reis. Oğlum benim o.
Aldı aldı aldı. Arka geldi.
Aa, arka paketin amına koyayım.
Enti. Uçtu kardeşim ultiyle.
Girmeniz lazım.
Nerede oğlum bu Sage?
Oğlum arka...
Side.
Alo nereye bakıyorsunuz? Allah sizi kahretmişsin. Lan nasıl?
Abi vallahi.
Ölme ona lan. Helal.
Nice ultin var Gekko.
Oy TP. Almadı.
Heaven'da biri. Lan sağda.
Aha flash TP.
Nice.
Helal.
Helal be.
Harekete bak.
Helal lan nice.
Ananı
Az kalsın ölüyordu amına.
Blade oynamadı ki. Nereden?
Aldım oğlum.
Helal lan. Bir tane daha var.
Hayır.
Lan vurmayın lan, tamam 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 vurmayın. Lan vurma.
Heaven biri. Biri Heaven, biri backside. Heaven backside. Atladı lan backside backside.
Oğlum Heaven yok. Heaven yok.
Helal.
Backside yok. Ne oluyor? <laughs> Ben iyi sattım ama ha.
Böyle satmayın.
Aha.
City city.
Porno!
<laughs> Arka var galiba.
Aa kilo aldım amına koyayım.
Hangi arka? Bizim base tarafı.
Olabilir. Adam pushladı.
Evet, bizim base.
Ananı sikeyim, yardım et.
Vuralım.
Tepe.
Helal.
Helal lan.
Lan tuttum.
Ya.
Aa sik onu.
Aha lan koş.
Tut, yakın yakın vur. Lan sağda var.
Aha.
Aldım ama.
Lan nasıl ölmüyor? Kimse vurmadı mı adama?
Çıkan ölüyor, çıkan ölüyor.
Lan 110 vurdu mu?
Bir tane duvar kırmak yerine iki tane kırsaydınız böyle olmazdı. <laughs> Enter.
Combo yapalım mı abi seninle abi?
Evet ya.
Yapalım. Atıyoruz.
Harcanıyorsa şu an ben 900 megabit geliyor bana.
Attık.
Yani o diğer görüntü yalan.
Be. Hadi oğlum combo bir daha.
<laughs> Karşı çok gergin.
Oturdu mu? Oturmadı be.
Ya silah çekmedim ama.
Haven.
Öldü dostum. Bu
Tam
Under önüne.
nerede?
altına reis, tam altına reis, tam altına reis.
Ah kör oldum.
Kaçmış lan oradan. Bak QQ yaptın, kafasına attın.
Kardeşim koruyorum seni.
Oğlum ışınlanıyorsunuz lan bende.
Of tahmin ettim kanka.
Siklere ışınlanmayın ama. Edison musunuz lan?
Helal lan.
Git ya, gelin gelin demiyorum. Ah.
Allah Allah.
Yardım edeceğim sana AFK.
Değil mi?
Bir gelmediler abi ya.
B B oyun B. Harbiden bir gelmediler ama.
Geliyorum.
Combo denemesi yapıyoruz.
City'ye doğru geldi aşağıya. Aşağıya doğru geldi.
Kardeşim be yanındayım, rahat ol.
Seni bir... Ah be.
Ah be oğlum çok iyi.
Bir daha bir daha bir daha biz onu yapacağız ya.
Ya da gelemiyorum.
Tamam ses duyunca atalım, tamam tamam.
Bakalım.
Aa.
Ya amına koyacağım ya.
Nasıl ölmedi lan? Allah Allah.
Amına koyacağım.
Üstü abi.
Eyvah. Beyler giriyor beyler. A giriyor.
Mo verdim oraya.
Helal oğlum. Helal oğlum. Onu da. Oy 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 oy.
Ne yapıyorsun oğlum sen ne
Aa vuramadım. Site'da site.
Hadi oğlum. Ah be mermi. Ah be.
Buldum öldüm o.
Ulan. Bir mermin olsa.
Beyler mid var demiştim ama.
Ben de bakmıştım amına koyayım.
Vallahi mermi olsa alırız onu.
Niye verse tamam mı? Daha iyi oldu.
Helal.
Çok iyi lan.
Ulti atayım mı abi?
At.
Oy. Kanka süperler şaşkın.
Hohoy helal lan.
Oyun kastı ama nasıl öldürmüşsem birader. Bakalım.
Helal.
Gelin lan.
Hadi ben vururum yarram.
Full.
Allah nasıl kimse alamadım ya. Helal oğlum.
Bunlar da paramızın olmadığı rank ultilere basıyorum.
Helal oğlum.
Vallahi bunlar.
Helal oğlum. Ah be oğlum.
Helal lan sana Emre.
Ne kör attım ama.
Bekle bekle bekle.
Köprü.
Oy.
Bekle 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 bekle.
Bu çocuk ne zaman
Bekle
Borunun üstüne çıksana.
insan bol kırıyor. O ne? Helal.
Oo.
Helal olsun.
Kardeşim çalacaktım az kalsın kilini be.
Aa oraya çıksana.
Flash at, flash at Omen. Şey.
Attım attım.
Attı.
80 Tejo.
Flash almış bu arada oğlum.
<laughs> Aha.
Var bir tane daha.
Tepe!
Ha yukarıda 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 burada. Helal elinize sağlık.
Ya ben vuracaktım.
Elinize sağlık.
Amına koyayım, ben vuracaktım ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. İyi geceler, iyi eğlenceler.
Hop bir oradayım bir buradayım.
Final Boss 13 YO kardeşim.
Ben bu Gekko'yu biliyorum abi. Bu bende ekliği de
O zaman güzel, ilk maç unlucky oldu ama ikinci maça yapıştırdık. Güzel oldu. Isındın sen de ikinci maçta.
Isındık abi ya. Bir de heyecan vardı.
Kardeşim. Aynen, heyecanı da geçtin. Eline sağlık o zaman. Son söylemek istediğin bir şey var mı?
Like atmayı unutmasınlar abi.
Eyvallah. Sağ olasın. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Eline sağlık tekrardan.
Eyvallah.